Malik? Malik?
Her daim.
Hayrola? Ne ararsın?
Sen buldun mu ki bana sorarsın? Ha?
Arayan bulur elbet.
Ha. Ya aradığın her daim yer değiştirirse? Ha? Sen yoksa Kimi aradığını buldun mu? Ha?
Bulmak öyle kolay değilmiş Malik. Lakin hala aramaya devam ederim. Malik? Malik? Malik nereye gidersin?
Sen kimi ararsın? Ha? Leyla'yı mı? Mevla'yı mı? Hı?
Ne dersin Malik? Anlamam.
Sen kimi ararsın? Leyla'yı mı? Mevla'yı mı? Mevla'yı mı? Leyla'yı mı? Mevla'yı mı? Leyla'yı mı?
Yine Malik. Yine sırlı sırlı kelamlar.
Bu yollar nereye çıkar? Hı? Leyla'ya mı? Mevla'ya mı? Vuslatın nereyedir? İyice tarttın mı?